Yine bir gün, yine bir test. Pekala, kalemleri bırakın çocuklar. Teşekkür ederim. Ve şimdi not verme başlasın. Parlak bir renk lazım. Oh, yanlış. Hayır, neredeyse bitti. Umarım bir dahakine daha sıkı çalışırlar. İşte oldu. Buna gerçekten bir sürü kırtasiye malzemesi gerekiyor. Bir daha bitti. Bu kadar yeter. Geriye kalan bu mu şimdi? Bunu hangi köpek kemirmiş? Of, hadi ama. Bu işe yarar mı acaba? Bir bakalım. İşte oldu. Hey, bu çok şirin oldu. Keşke hepsi buna benzeseydi. Ne yapacağımı biliyorum. Bir ateş al, ortasından kıvır. Kalp şeklini aldı, gördün mü? Buraya bir ip bağla. Sonra arasından ve çevresinden geçir. Metali tamamen kaplayana kadar böyle devam et. Ama sabırlı ol. Bu biraz sürebilir. Bittiğinde çok güzel görünecek. İpi kes. Bunun gibi farklı renklerden birkaç tane daha yap. Çok hoş olmadı mı? Kağıda özel bir hava kattı. Bu kötü notların etkisini iyi yumuşatıyor. <laughs> Artık benden nefret etmezler. Bu umarım hoşuma gider. Ve karta da aynen ismimi yazacağım. Gina için. Aa, bu çok basit oldu. Şimdi olacak. Ee, doğum günün kutlu olsun Gina. Hala pek özel olmadı. Bütün not kağıtlarım bitmiş mi yoksa? Şansa bak. Bana hediye mi hazırlıyor? Şuraya yakından bir bakmazsam olmaz. Ne şanslı kızım. Bu en sevdiğim renk üstelik. Bunu şöyle kişiselleştireyim. Bu sayede herkes bunun bana ait olduğunu anlar. Çok güzel oldu. Mandy, neler yapıyorsun? Çok kötüsün Jake. Bu üstelik kalıcı keçeli kalem. Küçük kız kardeşler çok gıcık. Ama bir dakika, ne yapacağımı biliyorum. Ver bakayım şu yastığı bana. Aman al. Kare şeklinde kestikten sonra ters çevir. Ve defteri iç kısmına koy. Kitabın kapağının kenarlarına tutkal sür. Bütün kenar boyunca sür. Sonra kılıfın kenarını katla. Aynısını üstte de yap. Ve sonra üstüne bastır. İşte hepsi kaplandı. Müthiş oldu.
Gina buna bayılacak. Mandy hala ağlıyor mu? N- ne yapacağımı biliyorum. Bu da nedir? Sağ ol Jake.
Oh, hey Sofia. Merhaba. Öf ya, bu kalemin boyaları her yere bulaşmış. Bir dahaki ders için biraz kağıda ihtiyacım olacak. Defteriniz mi boyandı? Merak etmeyin, nasıl düzeltebileceğinizi biliyorum. Şöyle ki, elimden iş gelir. Belki de Justin Sofya'dan yaratıcılık tiyoları alabilir. Ya da almasın mı? Bir saniye, bu problemin bir daha yaşanmaması için ne yapacağımı biliyorum. Kendi dolap içi kalemliğini yapmak için boş bir kağıt kutu kullanabilirsin. Önce bu şekilde eğimli kes ve sonra kağıtla kapla. Karmaşık bir problemi kolayca çözmeni sağladı bak. Ama bitirmeden önce arka tarafına birkaç mıknatıs tuttur ki dolabına asabilesin. Bunu da en kolay yine sıcak silikonla yapabilirsin. Şahane. Artık kalemlerin eşyalarına bulaşmayacak. Hepimizin akıllı telefonları olduğundan beri dersler eskisi gibi değil. İstersen hocalara sor. Evet, telefonları toplama zamanı. Bunu saklamalıyım. Ödevlerinizi yaptınız mı bakalım hanımlar? Of, kazanmak üzereyim. Buradan nefret ediyorum. Sanki fotosentez konusunu işlemeyi çok istiyorum da. Telefonunu kullanmak istiyorsan ileri düzeyde kurnaz olmalısın. Hmm. Cevap gözünün önündeymiş. Telefonunu yüzüstü yatır ve sıcak silikonla bir çizgi çek. Aşağı kadar insin. Sonra üstüne bir boya kalemi yapıştır. Harika. Şimdi bunu bir destek kaleme tekrarla. Havalı görünüyor değil mi? Artık selfie çekerken asla yakalanmıyorum. Sadece boya kalemlerimi kullanıyorum. Ne biçim kandırdım? Bu tüyo dahice. Anneler ve duygusal romanlar birbirlerinden ayrılmazlar. Jennifer'ı fark etmedi bile. Hadi hepsini şuraya sokmam gerek. Tatlım, ne bu curcuna böyle? Şu gerekli kağıtları şuraya sığdıramıyorum. Dur, hepsini buruşturuyorsun. Sana daha iyisini öğretmiştim. Ver şunu bakayım. Ders notlarına böyle davranmamalısın. Pardon. Niye sana aldığım dosyayı kullanmıyorsun? Bedava değildi o, biliyor musun? Aslında belki de düşündüğümüzden daha kullanışlıdır. Şöyle bir dosya al, kapağını kes. Sonra da etiketleri istediğin gibi sırala. Kolay ulaşman gereken sayfaları içine yerleştir. Bunu da unutma.
Sonra bana teşekkür edersin. Al. Aslında bayağı da sevimli oldu. Ve tüm kağıtlarım da içinde. Her zaman en iyisini bilirsin annem. Umarım bunları düzenli tutabilirim. Ve işin en iyi yanı da bana lazım olan sayfaları hemen bulabilirim. Şu önemli molekül çizimi nerede? Ha? Neyse acele edeyim de gecikmeyeyim. Nasıl geçtiğini haber veririm anne. Nihayet heyecanlı romanıma geri dönebilirim ben de. <laughs> Sınıf arkadaşınla zevkleriniz benziyor ama bu soruna yol açabilir. Görüşürüz. Hemingway bayağı ilginçmiş. Hmm. Ne? Bunu koyduğumu hatırlamıyorum. Ben pompon kız değilim ki zaten. Aa, bir dakika, bu benim sırt çantam mı? Bu bana harika bir fikir verdi. İsmini yaz ve dış hatlarını sıcak silikon kalemle çiz. Ben balon gibi eğlenceli harfler seçtim. İstediğin renkleri de kullanabilirsin. Gizli noktaları unutma. E'nin çevresi gibi. Şimdi sıra renklerde. Harflerin daha iyi görünmesi için çizgileri farklı yönlerde çek. Ve her çizginin sonunu daha belirginleştir. Sonra çerçeve ve zincir gelsin. Şimdi de yanlış çantayı al da görelim. Ha? Bu benim adım değil. Ee, Madison. Teğet geçti ha. İsim etiketi kurtardı. Pekala, elde var iki. On dört mü? Biraz şeker arası vermeliyim. Evet, on dört yazayım. Aa, belki de on beştir ama. Aa, bu problemler bayağı zor. Biraz daha şeker alsam. Düşün Sofia, düşün. Ne? Keçi miyim, neyim? Bunları yesem çok daha iyi olur. Aslında... Evet, beynim çalışmaya başladı. Şerit şekeri al ve bir delik del. İşte. Şimdi delikten birkaç yün geçirip bağla. İşte bir şekerleme kitap ayracı. Bu sayede daha fazla okuyabilirim.
Ah, bugün için hazırım. Selam tatlı ayracım. Onu nereden buldun? Hmm, bir saniye daha bekleyemeyeceğim. Evet, dikkatimizi veriyoruz. Onu fena kandırdım. Bunlardan satmaya başlamalıyım. Bir fikirdi sadece.